Merhaba sevgili dinleyici ve izleyici. Hay Doctor'la çıktığımız bu yolculukta tek bir amacımız var. Sizlerin psikolojik iyi oluşunuza katkı sunmak. Psikolojik Sermaye 101 serimizi dinlediniz ve beğendiyseniz lütfen etrafınızdaki insanlarla da paylaşın. Bugün aynı seride konuşacağımız konu iyimserlik olacak efendim.
Hocam, iyimserlik nedir?
Evet, umutla çok karıştırılan bir kavram ne yazık ki. Umut serisinde umudun geleceğe yapılan olumlu atıflar olduğunu söylemiştik. İyimserlik ise şu anla ilgili bir şey ve Charles Bukowski kendisi de aynı şeyi yapan biri olmasına rağmen şöyle bir eleştiri getiriyor. Diyor ki insan geçmişin hasretçisi, geleceğin özlemcisi, yaşadığı anın ise şikayetçisidir. Ya iyimserlikte biz yaşadığımız andan şikayetçi olmak yerine, kötü giden ne var yerine şu an hayatımda iyi giden ne var diye bakıyoruz.
Hocam, peki iyimserlik ölçülebilir mi? Ya da iyimserliği nasıl ölçebilirim?
Yine 8 tane soru söyleyebilirim. Sen bunlara böyle evet, hayır diye cevaplar verebilirsin. Birincisi, zorlayıcı bir deneyim yaşadığında evet ya bu kalıcı değil, bir gün biter diyor musun? Hani o tasavvuf külliyatında meşhur vardır ya, bu da geçer yahu. Birincisi bu. İkincisi, herhangi bir olay ve durum karşısında bakış açını hızlıca değiştirebiliyor musun? Üçüncüsü ve çok önemli bir soru bu iyimserlikte. Böyle çok şükreden, minnettar bir insan mısın? Dördüncüsü, seni çok zorlayan bir olay yaşadın diyelim ki. Ya bunda da bir hayır vardır, bunun içinde de iyi bir şey vardır. Mutlaka bana bir şey öğretmeye çalışıyor şeklinde okuyabilir misin konuyu? Beşincisi, mesela başkalarının cesareti kırılsa bile sen yeniden kalkıp toparlanıp hatta onlara da moral verip yola devam edebiliyor musun? Altıncısı, nadiren hayatımda olan bitenden şikayet ederim diyor musun? İyimser insanlar çok şikayet etmezler. Yedincisi, mesela bu çok önemlidir şimdi söyleyeceğim. Olaylara açıklama getirme tarzın nedir? Böyle olumlu ve iyi kurguları mı tercih edersin yoksa bir kurban rolünde ve kötü açıklamalar mı yaparsın? Sonuncusu ise kendim için belirlediğim hedeflere ulaşırım diyor musun? Evet, aslında bazen başımıza gelen zor gibi görünen olaylara bile çok farklı bakabiliriz. Ben yıllar evvel şöyle bir şey okumuştum, çok etkilenmiştim. İşte gazetecinin biri soruyor Aşık Veysel'e, kör olmamayı ister miydiniz diye. O kadar bilgece bir cevap veriyor ki, diyor ki eğer kör olmasaydım en fazla sivri alana iyi türkü söyleyen bir çoban olurdum diyor. Ne güzel ki kör oldum, Veysel oldum. Bu o kadar güzel bir bakış açısı ki. İşte burada belki biraz kültürel koşullanmalara bakmak ve kafamızın içinde olaylara, durumlara yüklediğimiz anlamları yeniden gözden geçirmek lazım. Bazen bakıyorum insanlar Gerçekten öğrenilmiş çaresizliğin pençesine düşmüş. Çünkü konuları yorumlamayla ilgili bakış açıları. İngilizce'de bir laf vardır, çok hoşuma gider. Your mindset is your biggest asset. Senin kafa yapın en büyük varlığın. Şimdi birkaç tane somut örnek vereyim. Örneğin 30'una kadar evlenmen lazım. Değiştir bakış açını, şöyle söyle. Hayır, böyle bir şart yok. Hazır olduğunda ve doğru insanla karşılaştığında evlenebilirsin. Çok para biriktir, hayatını garantiye al. Hayır efendim, çok anı biriktir, güzel yaşa. Daima her şeyin en iyisini önce sen yap. Neden? Yapabileceğinin en iyisini yapmak da kafi değil mi? Ya da başarılarınla aileni gururlandır. Sevinçlerinle, mutluluğunla aileni gururlandır. İşte çok çekici, işte yakışıklı, güzel, hoş birini bul. Hayır efendim, iyi anlaşacağın birini bul. Uzun yaşa. O da değil. Dolu dolu, neşeli, keyifli yaşa. Yani iyimserlik meselesi biraz kafa yapısını değiştirmekle alakalı. O yüzden böyle insanın bence kendi düşünce tipolojisine, yaklaşımlarına, insanın kafa yapısına panoramik bakışlar atması gerçekten çok önemli. Bir de şu tür insanlar kesinlikle iyimser olamıyor. Hani bir şey yapıyor, güzel bir başarı, onu kutlamak yerine hemen yola devam ediyor. Ya bunu herkes yapardı ama küçük bir başarısızlığı olduğunda işte dövünüyor, kendine kızıyor, hayıflanıyor. Böyle insanlarda genellikle iyimserlik değil, tam tersine öğrenilmiş çaresizliği gözlemleyebiliyoruz.
Hocam, peki iyimserlik için bir formül var mı?
Formülü açıklamadan önce ben biliyorsun hikayeler anlatmayı çok seviyorum. İyimser ve kötümser kafa yapısıyla ilgili bir hikaye anlatayım. Şimdi gencin biri bir iş görüşmesine gidiyor. Kapıda böyle yaşlı bir adam ve genç güvenlik personeli var. Onlara doğru yaklaşıyor ve yaşlı adama yönelerek diyor ki, ya ben buraya iş görüşmesine geldim ama şöyle bir maruzatım var. Ben bir yerde çalışıyorum. Gerçekten insanlar çok kötü, şartlar çok zor, maaşım düşük, zorba bir yöneticiyle çalışıyorum. Şimdi buraya gelip yine benzer şeyleri yaşarım diye o kadar korkuyorum ki burası nasıl bir yer diyor. Yaşlı adam şöyle söylüyor, diyor ki aman buraya gelme. Aynen senin tasvir ettiğin gibi bir yer. Genç acayip bir memnuniyet duyuyor, koşa koşa ayrılıyor gidiyor. Ve aradan bir hafta geçiyor. Bir hafta sonra enteresan bir tesadüfle yine benzer yaşlarda genç bir çocuk giriyor içeriye ve aynı soruyu soruyor fakat şöyle bir izahatta bulunuyor. Diyor ki, üniversite yıllarından beri sizin firmanızda çalışmak benim en büyük hayalimdi. Fakat ne yazık ki kısmet olmadı. Ama geçen hafta iş görüşmesi için bir davet aldım, çok mutlu oldum.
Fakat bununla birlikte şu an çalıştığım yerden de çok mutluyum. Çok iyi bir yöneticiyle çalışıyorum. Her gün yeni şeyler öğreniyorum. Kendime bir sürü şey kattım ve bu firmada da gelecek olduğunu düşünüyorum. Şimdi buraya gelirsem acaba onları kaybeder miyim diye de bir endişem var. Ne dersiniz diye soruyor yaşlı adama. Ve yaşlı güvenlik memuru diyor ki, evlat sen hiç düşünme, gel ve burada başla. Çocuk sevinçle görüşmeye giriyor. Tabii bizim genç güvenlik görevlisi inanılmaz derecede şaşırıyor. Adamın da dürüstlüğünden hiç şüphesi olmadığı için dönüyor, diyor ki ya bir hafta içinde sana aynı soruyu soran iki kişiye çok farklı iki cevap verdin. Hangisi doğru? Valla ikisi de doğru diyor. İkisi de kafasında ne varsa onu yaşayacak. Yani iyimserlik aslında psikolojide Pigmalion etkisi diye geçer. Namı diğer kendini gerçekleştiren kehanet. Yani biraz karamsar bir paradigmadaysak ilginç bir rezonansa geçiyoruz ve arka arkaya kötü olayları deneyimlemeye başlıyoruz. O yüzden iyimser olmanın çok olumlu katkıları ve etkileri vardır. Şimdi sen benden bir formül istedin. Ben sana iyimserliğin babası diye addedilen Martin Seligman'ın 3P formülü var. Onu 3K formülü olarak Türkçe'ye çevirdim. Onu anlatabilirim. Kalıcılık, kapsayıcılık ve kişiselleştirmeme üzerine. Onun bir kitabı var. Zaten kitap tavsiyesi sorduğunda şimdiden söyleyeyim. Öğrenilmiş İyimserlik kitabını tavsiye edeceğim. O kitabın içinde bu kalıpları çok güzel anlatıyor ama ben de bu video serisinde biraz böyle sizin için somutlaştırayım isterseniz. Kalıcılıkta yani bu olay şu anda böyle ama hep böyle devam etmeyecek şekilde açıklamak lazım. Mesela kalıcı kötümser ne der, iyimser ne der? Öyle birkaç örnekle netleştireyim. Diyelim ki çok zor bir gün geçirdi. Kötümser olan gelir ve der ki ya mahvoldum, lanet olası bir gündü. İyimser olan bunu şöyle açıklar. Gerçekten bugün çok zor ve yorucu bir gündü. Ama bitti yani, kalıcı değil. Ya da şöyle söyler biri. Ya bu ülkede yaşanmaz. Ne oluyor? Umudun da gidiyor. Ama iyimser olan şöyle söyler. Ülkenin koşulları bu dönem gerçekten çok zorluyor. Ya da birine bir eleştiri getiriyor. Mesela kötümser olan şöyle der. Ya ne kadar uzun konuşuyorsun. Ama iyimser olan şöyle söyler. Bazı şeyleri gerçekten çok uzun anlattığın zamanlar olabiliyor. Ya da işte birinden bahsediyor. Çok kaba bir adam. Yo, iyimser şöyle söyler. Dünkü tavrı çok kabaydı. Veyahut da işte ben senin umurunda bile değilim. Bana hiç değer vermiyorsun. Oysa bunu şöyle söyler iyimser kişi. Bir süredir değerli olduğumu hissetmiyorum. O yüzden ilk önce dile ve olaylara açıklama getirme tarzına format atmayla ilgili bir yaklaşımı vardır Seligman'ın. Ve bu iyi açıklama tarzına şöyle bir örnek de verebilirim. Mesela geçici kötümserler iyi bir şey olduğunda bile şansım yaver gitti der.
Yani bu sefer talih benden yanaydı. Oysa kalıcı iyimser bunu şöyle tanımlar. Ben gerçekten çok şanslı bir insanım biliyor musun? Şansıma çok inanıyorum. Ya da işte bir sunum yaptı diyelim ki kalıcı kötümser. Herkes alkışladı, çok beğendi. Ya çok uğraştık, o yüzden güzel oldu. Kalıcı iyimser der ki evet gerçekten bana bahşedilmiş güzel bir sunum yapma, etkili konuşma becerisi var. Buna çok minnettarım. Ya da mesela burada olaylara açıklama getirme tarzına şöyle bir örnek de verebilirim. İşte ya herkes yapardı, kim olsa yapardı. Oysa kalıcı iyimser der ki benim bu konuda evet gerçekten iyi olduğum bir alan, hem de çok gayret ettiğim için böyle oldum. Şimdi kalıcılık, kapsayıcılık, bir de kişiselleştirme dedik. Gelelim kapsayıcılık kısmına. Şimdi kötümser insanlar aşırı genelleyici açıklamalar yaparlar. Bunu da birkaç tane somut örnekle söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey de var. Bu tarz konuşan insanlar açıkçası pek de sevilmez. Çünkü etrafına da olumlu bir enerji vermez. Mesela kötümser insanın, iyimser insanın açıklaması. Kötümser şöyle söyler. Ya direktörler çok ilgisiz oluyor. Ama iyimser kişi şöyle der. Benim şu anki direktörüm gerçekten ilgisiz biri. Ya da mesela kötümser der ki, ya bende bir tuhaflık var. İyimser şöyle söyler. Ben de herkes gibi bazen tuhaf davranabiliyorum. Ya da bazen mesela geçenlerde birisi dedi. Hocam eğitimler çok sıkıcı oluyor. Hayır, katıldığım şu şu eğitimler sıkıcıydı demek lazım. Bu kadar genelleyemezsin. Veyahut da bir arkadaşım dedi ki yabancı dil öğrenmek gerçekten çok zor. Bazı dilleri öğrenmek zor der iyimser insan. Yine seneler evvel bir arkadaşım anlatıyor. Ya dedi Almanlar çok cimri oluyor biliyor musun? Bütün Almanlar mı cimri oluyor? Kaç tane dedim cimri Alman tanıdın? Dedi ki işte benim ev arkadaşlarım vardı dedi. Lucas ve Felix. İkisi de çok cimriydi. O zaman dedim öyle desene. İki tane Alman ev arkadaşım oldu. İkisi de çok cimriydi. Yani bu biraz gerçeği de saptırmak oluyor aslında. Ve üçüncü kısma geldiğimizde 3K'nın üçüncüsü kişiselleştirme. Burada konuyu iki türlü kategorize edebiliriz. Birincisi içsel, burada düşük benlik saygısı da söz konusu kötümserlikle beraber. Yüksek benlik saygısı biraz daha olaylara dışsal açıklama getirebiliyor. Yine somutlaştırayım isterseniz. Ben ne kadar safım ya diyor. Bunun yerine yüksek benlik algısı olan iyimser biri şöyle söylüyor. Herkes gibi benim de iyi niyetimin suistimal edildiği zamanlar olabiliyor. İşte mesela bir gün biri şey dedi, benim eski çalışma arkadaşlarımdan biri, tam bir düşük benlik saygısı ve içsel. Ben asla İngilizce öğrenemem. Onu değiştir ve şöyle söyledi ki şu ana kadar çok denedim ama İngilizce öğrenecek koşullarım hiç olmadı.
Ya da işte mesela toplumumuzda çok sık kullanılan bir şey ya da toplumumuzda çok sık kullanılan bir şeydir. Ya bende şans yok, bizde şans yok. Onun yerine şu ana kadar biraz zorlu deneyimlerim oldu diyebilirsin. Ben bu kiloları hayatta veremem. Yani şu ana kadar uyguladığım programların hiçbiri kilo vermeme destek olmadı. Ama yeni şeyler deneyebilirim. Bir gün bir arkadaşım şöyle söyledi. Dedi ki tam bir mesela düşük benlik saygısı açıklaması. Ya ben bizim şirkette ağzımla kuş tutsam beni bir yerlere getirmezler. Ben dedim ki evet getirmezler. Böyle şaşırdı. Sen niye öyle düşünüyorsun dedi. Dedim kontrat yapıyorsun. Yani sen onun yerine stratejik karar vericilerin dikkatini çekebilirsem yükselebilirim, sıkıntı yok diye düşüneceksin. Hakikaten bu inanç sisteminin getirdiği rezonans oluyor. Yani bir düşünce, bir davranışı, davranış da sonucu getiriyor. O yüzden de bilişlerimizi düzenlemek gerçekten çok önemli. Yani kafamızın içindekilere hakim olmamız gerekiyor.
Hocam, iyimserlik nasıl geliştirilir?
Güzel bir soru. Bununla ilgili sana bir liste önereceğim. Ama burada bizi izleyen ya da dinleyen sevgili dostlar, lütfen iyimserlikle ilgili bu söylediklerimi ödev addedin ve bir süre lütfen yapın. Özellikle bu ilk söylediğim. Şimdi Seligman'a depresyonla ilgili başvuran kişilere Martin Seligman önce bir tane defter hediye ediyormuş. Bir şükür güncesi diye. Ve hastalarına diyor ki tedavi sırasında şunu yapacaksın diyor. Her gün kalktığında bir önceki günü böyle geriden başa doğru tarayacaksın ve o gün iyi giden neler oldu? 3 tane şeyi yazacaksın ya da gece yatağa yattığında da yapabilirsin diyor. Ve her seferinde 3 ayrı şeyi yazacaksın. Yani her gün evet bugün eşimle sorunsuz kavgasız bir gün geçirdik şükür değil. Her gün farklı farklı 3 şeyi yazacaksın. Hastalar önce şunu söylüyorlar. Yazmasam, aklımdan geçirsem olur mu? Hayır, yazman gerekir diyor ve yazmaya başlıyorlar. Ve birkaç hafta sonra görüşmeye geldiklerinde bazıları oldukça şaşkın oluyor. Nasıl olur da bu kadar basit bir pratik bu kadar ciddi yol kat ettirir? Şimdi beynimizin nöroplastisite diye bir özelliği var ve bir şeyi defaatle yaptığımızda yeni bağlantılar ve nöral patikalar oluşuyor. Yani sen her gün hayatına büyük bir minnetle ve ne kadar iyi şeylerin olduğuna dair bakmaya başladığında zihnin buraya yatkınlaşıyor. O yüzden şükretmek ve minnet duygusu içerisinde olmak gerçekten çok önemli. Hayatımızı kapsayan olayları, kişileri, durumları, kurumları takdir ve taltif etmek önemli. Burada bazıları mesela şükrü sadece inançla, dinle bağdaştırıyor.
Oysa İngilizce'de appreciation dediğimiz kavramla ilişkilendirdiğimizde bir sürü farklı şekilde de minnettar kalabiliriz. Yani sizin değerler sisteminiz neye izin veriyorsa ona göre şükretmek ve bunları yazmak çok etkili ve önemli bir yoldur. İkincisi olumlu düşünmeyle ilgili. Hatırlarsanız serimizin bir bölümünde size PERMA modelini anlatmıştım. Şimdi modelin detaylarına girmeyeyim ama PERMA mutlulukla ilgili, PERMA'nın P'si Positive Emotions'dı. Ve orada şuraya dikkatimizi çekmiştim. Kendimize sürekli iyi hissetmeyle ilgili bir baskı yapmayalım. Ama iki duygu arasında bir seçim yapacaksak daha iyi gelecek olanı, daha olumlu olanı tercih edelim. Ve bize iyi gelmeyen, bizi zorlayan duyguların içinde kalış süresini kısaltmak için duygunun bize verdiği bilgiyi okuyalım ve bir şeyler yapalım. Ve az önce ifade ettiğim o duyguları olumlu ifade etme tekniğini de mutlaka, yani olaylara iyi açıklama getirme tarzını mutlaka kullanmayı hararetle tavsiye ediyorum. İyimserlikte bir başka şey olumlu insanlarla temas kurmak. Geçen bir çalışma okudum. Bir meta çalışma yapılmış ve bana çok ilginç geldi. Olumlu temaslar alamayan, derinlikli ilişkileri olmayan, yani giderek yalnızlaşan insanların günde 15 tane sigara içmiş gibi olumsuz etkene maruz kalmış hissettikleriyle ilgili bir çıktı. Beni gerçekten çok şaşırttı. Yani olumlu insan ilişkileri, olumlu temaslar hakikaten hepimize çok iyi geliyor ve özellikle hayata bakışı pozitif, daha iyimser pencerelerden bakabilen, bizi de böyle elimizden tutup oraya götüren arkadaşlarımız ve dostlarımız varsa onlarla zaman geçirmek, kendimizi tıkanmış hissettiğimizde en azından bir telefonla bile onlara ulaşmak bize çok çok iyi gelir. Bir başka nokta affetmeyi bilmek çok önemli. Pozitif psikoterapide önemli 24 yetkinlikten biri affetmektir. Çünkü affetmediğimiz zaman gerçekten çok zehirli bir enerji birikiyor bedende. Ama bazı insanlar affetmemekle gurur duyuyor. Geçen de bir eğitimde söylüyorum, adamın biri defter çıkardı, gösterdi. Dedi ki hayır ben dedi affetmiyorum, üstüne üstlük bu deftere yazıyorum dedi. Ya dedim ne kadar abartıyorsunuz. Bana diyor ki hocam yemin ediyorum diyor dalımı kıranın ağacını kökünden sökerim. Ay dedim vallahi ben sizden korktum. Ben sizi değiştiremem. <laughs> Evet, bir başkası çok etkili yöntemlerden biri günlük tutmaktır. Bu zaten bilişsel davranışçı terapide de zaman zaman önerilen ve kullanılan bir yöntemdir. Şimdi biz yazmaya başladığımızda duygularımızı ve düşüncelerimizi regüle etmeye başlıyoruz. O yüzden yazmayı hararetle tavsiye ediyorum. Özellikle böyle gayet konvansiyonel kalem, kağıt alarak yazmak gerçekten insana çok iyi geliyor.
Ve yine burada da aslında mutlulukla serotonin, oksitosin, dopamin, endorfin, GABA gibi nörotransmitterlerin hiç şüphesiz ilgisi var. O yüzden sedanter yaşamı bırakmak, yani hareketli olmak çok önemli. Hatta şöyle söylüyorum ben, paslanmamak için 5000 adım, yağlanmamak için 7000 adım, mutlu bir yaşam için 10.000 adım mutlaka atmamız gerekiyor. Ben buna çok dikkat ediyorum, yapmaya çalışıyorum ve insanlara da bunu çok tavsiye ediyorum. Hatta yorgunluğu atmanın bir yolu bile benim için bu. Kendimi çok yorgun, gergin hissettiğim günlerde şöyle 4-5 bin adım attıktan sonra konular sanki böyle pıt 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 arkamda kalıyor gibi hissediyorum. Yine bunun dışında mizah, gülümsemek, eğlenmek, dans etmek, şarkı söylemek, güneş ışığına maruz kalmak, bunlar serotonini de salgılattığı için bize her şeyi çok daha iyi göstermeye başlıyor. Bir de başka bir şey daha söyleyeceğim. Nöroplastisiteyi teşvik etmek bizi çok iyimser yapıyor. Yani çok uzun yıllar insanlar belli bir yaş aldıktan sonra pek de bir şey öğrenemez şeklinde bir inanç vardı. Fakat daha sonra sinir bilimciler dedi ki hayır, beynin nöroplastisitesi vardır, İnsan her yaşta öğrenebilir. Daha sonra psikologlar buna şunu eklediler. Öğrenme ve kendini geliştirme insana çok daha umut var ve iyimser biri yapıyor. Ben burada iki kavrama davet ediyorum insanları. Birisi hazerfen olmak, yani çok bilimli olmak, farklı farklı disiplinlerden istifade etmek. Diğeri ise otodidaktik olmak. Yani otodidaktik insan öğrenmenin sorumluluğunu alır. Öğrenmeyi herhangi bir kuruma, müesseseye ya da hocaya bırakmaz. Ve hem hezarfen hem de otodidaktik olduğunuzda çok kısa bir süre sonra kendinizdeki gelişmeyi ve ilerlemeyi görmek, o ödonomik mutluluk dediğimiz sürece yayılmış muhteşem bir mutluluğu getiriyor. Ve şöyle iyimserleşiyorsunuz bence. Kendi donanımınızı artırdığınızda şöyle düşünüyorsunuz. Ya ben dünyanın neresine gidersem gideyim kendime yeterim. Ve bu muhteşem bir mutmain olma hali. Dolayısıyla bizi izleyen herkese, bizi dinleyen herkese yapılacak yatırımın en doğrusunun kişinin kendine yaptığı yatırım olduğunu söyleyebilirim. Geçenlerde biri dedi ki, ya ben dedi işimi kaybetmekten çok korkuyorum. Sen dedim işini kaybetmekten niye korkuyorsun? Kendini öyle bir geliştir, öyle bir geliştir ki iş seni kaybetmekten korksun. İşte kendini çok geliştirdiğinde ve iyi olduğunda zaten böyle bir korkun ve endişen de olmuyor. Ve yine iyimserlikle ilgili işte meditasyon, nefes pratikleri, bunlar da sinir sistemimize çok çok iyi gelen yaklaşımlar olduğu için tavsiye ediyorum efendim.
Hocam, umutla ilgili sizden bir Nazım Hikmet şiiri dinlemiştik. Bu bölüm için de bir hazırlığınız var mı?
Şimdi sen söyleyince aklıma geldi. 1914'ten gelsin bu şiirimiz ve şair bir sürgünde, sürgünde bile hala bu iyimserliği koruyor olması beni çok etkiliyor. Şöyle sesleniyor Mehmet Akif Ersoy. Atiyi karanlık görüverince apıştın. Esbabı elinden atarak yeise yapıştın. Yeis öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun diyor. Biz de daima ümide ve iyimserliğe sarılalım efendim.
Hocam, bu konuyla ilgili bir okuma öneriniz var mı?
Tabii video içerisinde hatırlarsanız sık sık Martin Seligman'ı andık. İyimserliğin babası olduğu için onun Öğrenilmiş İyimserlik kitabını hararetle tavsiye ediyorum. Kitabın içerisinde özellikle o kalıcılık, kapsayıcılık, kişiselleştirme ile ilgili olaylara açıklama getirme tarzını iyileştirme ile ilgili onlarca örnek var. Bir de felsefe kitabı tavsiye edebilirim. Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler kitabı da yine Stoa perspektifinden iyimserlik konusuna güzel bir bakış açısı olabilir diye düşünüyorum.